Medyayı da ekleyelim ona.
Ama onlar güçlü oldukları için bunu kusur görmüyorlar.
Hı hı.
Her türlü oluşacak problemi kendi kusurlarını değil, vatandaşın sorumluluk alanına atmaya çalışıyorlar. Bakıyorum, aldığı parayı ödeyemeyecek olan birine borç veren banka kusurludur.
Hı hı. Zaten
iki bin iki sonrasında sokakta kredi kartı dağıtan banka kusurludur. Buna izin veren devlet, siyasi irade kusurludur. Şimdi vatandaşa zeytinyağı gibi suyun üstüne çıkıp almasaydın demeye getiriyor. Oyunun kuralı bu, ben belirlerim, işine geliyorsa diyor. Şimdi birileri oy almak için bir mekanizma getirmeye çalışıyor. Bankacılar da söylediğin gibi ikna odaları, biraz sopa göstererek. Bankalar çıkarlarından vazgeçmeyecek. Çünkü bundan sonra o eski karlar olmayacak. Kazandıklarını ceplerinde tutmaya çalışacaklar. Aralarında da centilmenlik anlaşması gibi bir şeyler olacak. Vatandaşa hepsi aynı mesajı verecek. Ve re- çok reklam verdikleri için bunlar medyaya yansımayacak.
çıkış bulamayacak yani vatandaş yer.
Hak aranmayacak. Ama bu durum Türkiye'nin krize gitmesini süratlendirecek. Nus ile uslanmayanlar dayak yiyecek.
Peki bir detay,
Bak, vatandaşı mağdur etmek ki son on yıldır yapılan bu, bindiği dalı kesmektir.
peki bir ayrıntı daha var. Yani bu meseleyi devam ettirebilmeniz adına o ayrıntıyı da paylaşmak istiyorum. Şimdi bankalarda kredi tahsis işlemleri önceden banka kendi içinde yapılırdı biliyorsunuz. Şimdi e, kredi tahsislerinde de kredi işlemlerinde bankalar aradan çekiliyor. Bir takım aracı firmalar ortaya çıkmaya başladı. Şimdi bunu okumak lazım. Bu çok önemli bir şey. Böyle satır aralarında geçti haberlerin içerisinde ama bu çok önemli bir gösterge.
Şimdi ee, bir laf vardır, ayranımız yok içmeye, devamını herkes biliyor.
Malum.
Şimdi e, Amerika'da, Kanada'da, bazı Avrupa ülkelerinde olduğu gibi kredi puantajı yapılacakmış bireyler bazında.
Hı hı.
Kredi skoruna bakılacakmış, ona göre kredi limitleri saptanacakmış. Bu tek bir şey standarda göre yapılacakmış. Her bankada müşteri ilişkilerini o krediye esasına göre belirleyecekmiş. Keyfiyet ortadan kalkacakmış. Şimdi bakıyorsunuz. E bizim her şeyimiz düzgün olsa buraya geçin göründüğümüz gibi olsak. Ama hiçbir şey göründüğü gibi değil ki. <laughs> Büyük hata yapıyorsunuz siz burada. Topu taca atmaya çalışıyorsunuz. Bu sorunları kim çözecek?
Kaçak mı var yani burada?
Tabii.
Birileri kaçıyor mu?
Birileri örgütlenmiş sorumsuzluğun arkasına saklanmaya çalışıyor. Kendini aklamaya çalışıyor. Başkalarını sorumlu tutacak. Burada bakıyorum. Evet, bir sorun çıkacak. Belli ki siyasi irade kendisi yıpranmasın diye topu bankalara atacak. Bankalar da başka birilerine atmaya çalışıyor. Sorun sahipsiz.
Yaşayacak olan belli ama.
Yaşayacak olan da belli, evet. Bindikleri dalı kesiyorlar dedim onun için.
Bu önümüzdeki günlerde çok tartışılacak noktalardan biri sanıyorum ama buradan da bir başımız belaya girecek galiba.
Daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Biz yanlış işler yaptık.
Hı hı.
Şimdi o yanlış işlerin hesabını sormamız lazım. O günler yakına geldi. Dışarıdan da sermaye girişi azaldıkça. Herkes kendini masum göstermek, sorumluluğu başkasına atmak için eylem içinde. Artık çok geç. Artık olan olduysa kendilerini aklama şansları yok. Kaderlerinden kaçamazlar. Bu tür yöntemler de işe yaramaz.
Peki,
Yani bana göre vatandaşı sorumsuz davranmakla suçlamak ve bunu vatandaşın çoğunluğu yaptıysa o sorumlu değildir.
ekonomi yönetiminin sonucudur.
Ekonomi yönetimi, siyasi irade, bankalar hepsi sorumludur. Öncelikle onlar sorumludur.
Bunlarla kaçabilirler mi bu sorumluluktan?
Ben kaçacaklarını sanmıyorum. Bu şekilde kaçıp krizden sıyrılmaları, ayakta kalmaları o kadar kolay değil. Bu burada bir itiraf var. Ortalık karışacak, kendi canlarını kurtarmaya çalışıyorlar. Vatandaş birbirini yesin. Yok, öyle olmaz.
Ki biraz daha makroya gelmek istiyorum. Çünkü e, demin altını çizdiğiniz o finansal sıkışıklık sadece vatandaşta değil. E, aslında e, galiba Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni de bir vatandaş olarak görebiliriz. E, sokaktaki vatandaşın <laughs> yaşadığından hiç farklı. Daha sonra devlet onu yaşadığı için vatandaş bunu.
Daha doğrusu ben sana şöyle söyleyeyim. Türkiye Cumhuriyeti'ni bir şirket gibi düşün. Her bir vatandaş bu şirketin ortağı. Şirketlerin genel kurulları olur. Yönetim kötüyse gönderilir. Yeter ki yönetimin kötü olduğuna ilişkin gerçekler açığa çıksın, vatandaş bunu bilsin. Bugüne kadar öğrenmesi engelleniyordu rüşvetçilikle. Şimdi artık gizlenmesi zor, herkes kaçıyor. O suçlu diyor, ben değilim diyor.
Peki çok ciddi bir de kaynak ihtiyacı gündeme gelmiş vaziyette. Ee, varlık barışına biraz e, pencere açalım istiyorum. Çünkü bir kere çok çılgın bir hedefle çıktılar. Bütün projeler gibi hedef de çılgındı. yüz otuz milyar dolar gelecekti Türkiye'ye. İlk çıkış böyleydi. İşte bunun da yaklaşık yüzde ikiden e, kasaya girecek para takribi iki nokta altı milyar dolar civarında bir paraydı. Geçtiğimiz günlerde Maliye Bakanı Mehmet Şimşek gerçekleşmeleri açıkladı. yüz otuz milyar dolar beklerken gelen para on buçuk milyar lira, iki yüz dokuz milyon lirada e, kasaya giren paraydı. Şimdi burada iki gösterge var. Bunu biraz yorumlamanızı rica edeceğim. Birincisi, bu paranın peşine düşecek kadar sıkıntıdayız. Nasıl okumalıyız? İkincisi, evet paralı, parayı getirmedi birileri. Ama neden? Bu çok önemli bir güven sorunu değil mi?
Şimdi, şimdi burada birkaç unsurdan bahsedebiliriz.
Bakanın e, en son rakamları şu. yetmiş milyarlık başvuru olmuş, on buçuk milyarı gelmiş, iki yüz milyon tahsilat yapılmış. Vergi tahsilatı. Hı hı. Şimdi bakıyorum. Bakan diyor ki takibini yapacağız. Şu yetmiş ile on buçuk arasında beyan etti de gelmedi. Nerede? Bunu takip edeceğiz diyor. Ben de şöyle diyorum. Maliye Bakanı yapamaz ama bundan sonrakiler yapsın. O on buçuğu da takip etsinler. Para aklamak için mi yapılmış? Gerçekten dışarıdaki para mı gelmiş?
Bu önemli bir açılım.
Bunu AK Parti'nin yapabileceğini sanmıyorum. Şimdi ne olacaktı? E son on yılda anormal rantlar yaratıldı. Ben iktidara yakın olanların hukuk kurallarına uygun vergi ödediğini düşünmüyorum. Pek çok boşluklar var. Ve sık sık da tekrarlanan aflar var.
Hı hı.
Bu soru işareti yaratıyor. İçimizin rahat etmesi, kimseye keyfi uygulama olmaması için o on buçuğun da kaynağına bakılması lazım.
Nereden gelmiş?
Nereden gelmiş? E, Türkiye seksen üçten beri para aklama konusunda zaten şaibeli bir ülke.
Hı hı.
E buna da bakılması lazım. Bu eğer ihaleler yoluyla vatandaşa yapılan yolsuzluğun sonucuysa ve gizlenip aklanıyorsa birileri bunun da hesabını vermeli.
Yani döküm istiyoruz.
Tabii hepsinin kimmiş, neymiş? Türkiye madem bağırsaklarını temizliyor, tam temizlesin. Gizli örtülü bir şey kalmasın. Affediyse, cezalanmıyorsa bile kaynağı bilinsin.
Siz bunun e, e, benim anlayabildiğim kadarıyla aklandığını düşünüyorsunuz.
Evet. Bakın ben Türkiye'yi az çok tanıyorum. Çok parası olanlar, önemli bir kısmı dünyanın nereye gittiğini görüyor, Türkiye'nin de nereye gittiğini görüyor. Ağzından çıkanla aklından geçen birbirine uymuyor. Kefen parası olarak eskiden dışarıda para tutma eğilimi vardı. Bugün de var. Gelen paralar borç olarak Türkiye'ye gelmiş olabilir. Hala dışarıda bir para vardır.
Hı hı.
Ben onların bugün koşullarda varlık barışından yararlanın diye gelme ihtimallerinin çok yüksek olduğunu düşünmüyorum. Bu varlık barışlarının da özellikle onlar gelsin diye gerekçesiyle yapılmış olabilir. Ama kolay kazanılan anormal paraların aklanmasına hizmet etmiş olabilir.
Legalize ediyor paraları.
Bunun netleşmesi lazım.
Çok önemli bir ayrıntı. Peki e, bunu kapatmadan önce bir detay daha var.
Bir şey söyleyeyim.
Lütfen.
doksan sekizde vergi yasasında bir değişiklikler yapılmıştı ve gelirin tanımı değiştirilmişti. Nereden buldun diye sorulacaktı.
Hı hı.
Bu önemliydi. Türkiye'de vergide adaleti sağlamak için. Yaklaşım değişiyordu. Bir mali milat saptanmıştı. Eylül doksan sekizde. Başbakan bu mali milattan çok rahatsız olmuştu. Hesap sorulmayacak denmişti. Sık sık vergi barışları, varlık barışları devreye sokulmuştu.
Devreye girdi.
Şimdi eğer her şey düzgün kazanıldıysa kimsenin mali milattan hesap vermekten korkmaması lazım.
Aynen öyle.
Kimsekten, Allah'tan başka kimseye veremeyecek hesabı olmaması lazım.
Kimmiş bu on buçuk beyan eden getiren bilelim.
Tamam, affedilsin ama bilelim kim olduğunu.
Tabii ki.
Güzel. Peki burada da bir güven göstergesi var.
Yani onların gösterdiği yere tamam bakalım, araştıralım.
Ee,
Haksızlık bilmem ne olmasın. Ama hiç kimsenin de üstü örtülmesin.
bilelim biz kimin olduğunu.
Bilelim.
Peki iki sene önceki varlık barışında kasaya giren para bir buçuk milyar dolarken, ya lirayken çok özür diliyorum, aşağı yukarı. Bugün iki yüz milyonlar seviyesine düşmüş vaziyette. Bu iktidara dışarıdan olan güvenin de düştüğünün göstergesi değil mi?
Kesinlikle. Beyan ve geliş arasında bir orantısızlık varsa ve birileri yine de geliyorsa şüphe uyandırıyor. Elbette güvensizlik var. Yani şöyle söyleyeyim. Bakıyorsunuz bugün iki bin dokuza hatta iki bin ona kadar herkes çıkarına göre davranıyordu. Dışarıdan para gelmeye devam etmesi için aman bu hükümet biraz daha kalsın deniyordu. Liberallerin hükümete tam desteği vardı. Hatırla iki bin on birdeki referandumu. Yetmez ama evetçiler, sol, farklı bir konsensüs vardı.
iki bin on, on iki Eylül. Hı hı.
İki yılda birdenbire her şey değişmeye başladı. Gezi bunun patlama anı oldu. Şu anda artık liberaller e, gidişattan rahatsız. Yanık kokusunu almaya başladılar net bir şekilde. Eski sol işte hukukun nasıl çalıştığını görünce rahatsız. Çok geç oldu. Sorunlar iyice ağırlaştı. Şu anda AK Parti'nin çekirdeği giderek yalnızlaşıyor. Dış dünyadan uzaklaşıyor. Kendi içindeki koalisyonda da problemler yaşıyor. Tavizler vermek zorunda kalıyor. Efelerek bunu gizlemeye çalışıyor. İki yıl önceki Türkiye değil. Köprünün altından çok sular aktı.
Peki bugünlerin e, önemli noktalarından bir tanesi döviz. E, dün iki sıfır beşleri gördü, sepet bazında rekor kırdı vesaire. Biz yayına girerken iki sıfır üçtü dolar. Şu anda iki sıfır dört sıfır dört seviyesi. Sürekli bir yükselişte. Şimdi e, dolar hız kesmiyor. Sepet bazında iki kırk ikiyi aştı. Yabancılar satışa geçti. Çok ilginç. E, hemen rakamını verebilirim biraz sonra. üç yüz doksan beş milyon dolar satmış sadece Kasım'da. Ne diyoruz şimdi? Bunu bir okumamız gerekiyor ve nereye kadar gidecek bu iş?
O zaman sana yan yana bir takım veriler, bu hafta içinde açıklanan rakamlara bakalım. İşte enflasyon rakamı açıklandı. Aa, Kasım ayı enflasyon rakamı sıfır nokta sıfır bir artmış. Geçen yılın aynı döneminde bin nokta otuz sekizmiş. Yıllık enflasyon geliyor. Merkez Bankası tahmininde belki yaklaşabilir ya da sapma az olabilir denecek. İyimser bir hava. O zaman kur düşer, borsa yükselir. Ah, olmadı.
Aralık ayında bilanço makyajı için rally yapmak istekleri de var. Yukarı yönde manipüle etsinler. Kur düşsün, faiz düşsün, borsa yükselsin. Enflasyon rakamı yardım etmedi. Hemen arkasından bakıyoruz yine eş anlamlı bir dönemde. Kasım ayı ihracat rakamını T İ M açıkladı. Dünyada ihracat pazarlarında giderek sıkıntı artıyor. Avrupa deflasyon riski altında, bizim ihraç, diğer ihraç pazarlarımızda sıkıntı var. Orta Doğu karışık. Sebze meyve gönderemiyoruz Moskova'ya. Tavuklar e, Irak'a giremiyor.
Irak'a giremiyor.
O gıda meyve, sebze, yaş meyve fiyatlarının düşüşü şu katkı yapmıştır. Rusya, Irak büyük katkı yaptı bizim enflasyon düşüşüne.
Hı hı.
Ama ihracatın azalması lazım. yüzde sekiz nokta sekiz artmış. Mucize yaratıyoruz. Bu mucize de kura yardım etmiyor, iyimserliğe destek vermiyor. İki, Merkez Bankası bir şey daha yaptı. Son haftalarda istisna gün uygulaması haftada iki güne çıkardı. Haftalık repoyu da ilave etti. Ortalama gece fonlama maliyetleri daha yüksek bir ay öncesine göre. Kur yine durmuyor. Kur dursun gerilesin diye yaptılar bunu. E o zaman Türkiye o sermaye geliyor lafını. O kadarlık giriş olmuştur da daha fazla çıkış olmuştur. Yoksa kur yükselmez ki. Yabancılardan o kadar giriş olmuştur da ihracatın finansmanı amacıyla üç milyar dolarlık talep olmuştur.
Yok yok, üç yüz doksan beş çıkan.
Çıkan net çıkmış.
Gitmiş. Gitmiş.
Çıkacaktır. Yani ben bakıyorum. Geçen programda seninle kaldıraçları konuştuk.
Hı hı.
Dünyada risk alma isteği konusunda önemli bir şeydi. Giderek risk alma isteği artsa bu kaldıraçlar büyüyordu. Ama artık kaldıraçlar küçülme sürecine girdi. yirmi iki Mayıs'taki Fed açıklaması bir tetikleme yaptı. Bunu nereden okuyoruz? Aa, bu hafta Amerika'da işte üçüncü çeyrek büyüme rakamı son rakam açıklandı. üç nokta altı büyümüşler. Herkes bu rakama bakıyor. Fed galiba yakında Aralık, belki olmazsa Mart'ta parasal genişlemeyi kısacak diyor. Bakıyorsunuz on yıllık faizleri biraz daha yukarı gitmiş. E bunun gelişmekte olan ülkeye yansıması yabancı sermaye çıkış yönünde harekete geçiyor. Gelişmekte olan ülkelerde bizde olduğu gibi kurlar yükseliyor, faizler yükseliyor, borsalar aşağıya geliyor.
Son olarak iki dakikada şunu konuşalım mı bağlantılı olarak? Şimdi de herkes Amerika'daki istihdam verileri kötü çıksın diye dua eder noktaya. Bu çok garip, acınacak bir durum tabii yani. Başkasının felaketini beklemek. Ee, iki dakikada Amerika'daki gelişmeleri ve tedirginliği, Türkiye'yi neler beklediği açısından değerlendirirseniz öyle bitirelim.
E, tabii e, şu anda dünyada gelişmekte olan ülkelerle gelişmiş ekonomiler arasında bir ayrışma var. Bu ayrışma yeni başlamadı. yirmi iki Mayıs'ta da başlamadı. Bu ayrışma iki yıldır devam ediyor. Gelişmekte olan ekonomiler içinden çıkamayacakları bir durgunluğa adım adım sürgülükleniyorlar. Ciddi daralmalar, sıkıntılar yaşayacaklar. Bunlar arasında en çok etkilenecek beş ülke ilk akla geliyor. Cari açığı büyük olanlar, dış finansman ihtiyacı büyük olanlar, bunlar arasında Türkiye'de var.
Para buradan çıkıp Amerika'ya, Avrupa'ya geri döndükçe onların Merkez Bankası'nın yapacağı parasal genişlemeye aynı hızla devam etmesi yan tesir yaratacak. Bunun için o parasal genişlemeyi kademe kademe kısmak durumundalar. Bu takvim başladı. Gelişmekte olan ülkelere eskisi gibi sermaye gelmeyecek. Hep gelecekmiş varsayımıyla kafayı öne koşmaya çalışanlar en büyük hasarı görecek. Türkiye bu grup ülkelerden biri. Tabii ki kurun yükselmesi iki üçte mi durur, ortalaması iki nokta üç mü olur, iki nokta dört mü olur bilmiyoruz iki bin on dörtte. Ama bu enflasyon artacak diyor. Bu hizmet türü sektörü istihdamında ciddi daralmalar yaşanacak diyor. Bu siyasi istikrarsızlık artacak diyor. Sosyal, siyasi, ekonomik istikrarsızlık. Üçünüyle birlikte iki bin on dörtte tanışacağız. Makyaj akacak, gerçekler görünecek. O koşullarda bile halkın çoğunun uyanması lazım. Uyanmayan varsa eh, kula kulluğun bedelini başka türlü öderler.
Ekonomist Uğur Civelek, çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Haftaya yine değerlendirmeye devam edeceğiz. Sizin programınız müsait. Buradan da müjdesini vermiş olayım izleyicilerimize. Çok teşekkür ediyorum efendim.
Rica ederim.
Sağ olun. Evet, son olarak bir de finans piyasaları.